Merhaba arkadaşlar. Bugün gülmeme challenge izleyeceğiz. Sizinle beraber hemen başlayalım isterseniz. Yorumunuz yorum kapalı, yorum demeyi. Like atmayı. Tamam mı? Like atın. Ben size kalp bırakayım. Siz bana kalp bırakın. İşte kafam böyle like. Şimdi biz bunu bıdı bıdıya kapatalım. Şimdi biz gülmeme challenge'ımızı başlayalım. Arkadaşlar bugün gülmeme challenge yapacağız. Arkadaşlar şimdi burayı açtım. Samsun diyor, görüyorsunuz. İnternet niye yok bunun? Bir durun. Şunda mı ses yok acaba be? Kesin şunda ses yok. Bugün gülmeme challenge isteyeceğiz. Gülmeme challenge yapacağız. Bakın gülmeme challenge, gülmeme challenge yes. Çok istiyorsunuz. Al size gülmeme challenge. Çok istemiştiniz. Sizin için. Sizin için. Bakın like atmayı unutmayın he. Like atın bana. Tamam mı? Like, videomuzu beğenin. Tamam mı? Tamam işte. Tamam diyerek hemen o maşayı oha. Türk Pro, Türk Pro'yu biliyor musunuz? Türk Pro'yu biliyorsunuz değil mi? Türk Pro. Türk Pro iyi bir YouTuber arkadaşlar. Çok abonemişsiniz. Onun Türk Pro yazın. Çıkar. Bu adamın bazıları açık. Yorum yani. Yorumu açık. Yorum atabilirsiniz. Burada Türk Pro. Buradan geldim şimdi biz şuraya ne var gülmemeye challenge. Ben gülmeme challenge yazacağım. Yazdım. Delirdim. Arkadaşlar gülmeme challenge. Gülmeme diyor. Çok bunu birazcık güleceğiz.
Good job.
After 1 hour of trying to put Adam to sleep. Adam, no. Come here.
Bu komik değildi. Bu komik değildi. Bu hiç komik değildi. Oha, oha. Yok artık. Bunu izliyoruz. Tak diye. Babası tak diye kafasına çaktı. Resim yapıyor.
Don't write on that.